Evet, bugün soru ve cevap platformumuza gönderdiğiniz soruları yanıtlamaya devam ediyoruz. Bugün platformun fizik ve kuantum kategorisine gönderdiğiniz soruların bir kısmına bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk sorumuz Serhat İbin'den geliyor. 4 boyuttan 3'ünde, yani kalınlık, genişlik ve uzunlukta hareket edebiliyorken 4. boyut olan zamanda niye aynı şekilde hareket edemiyoruz diye sormuş ki bu gerçekten güzel bir soru. Aslında zaman boyutunda da hareket ediyoruz ama zamanda sadece ileri doğru hareket edebiliyoruz. Zamanda uzayda olduğu gibi özgürce hareket edemiyoruz çünkü bunlar farklı türden boyutlar. Evrenin 4 boyutundan 3'ü uzamsal boyut, biri ise zamansal boyut dediğimiz boyutlar. Uzamsal boyutlarda istediğimiz gibi hareket edebiliriz. Elimi mesela ileri geri, yukarı aşağı, sağa sola oynatabilirim. Ama zamanda geri hareket ettiremem. Her zaman ileri gitmek zorundayım. Gerçi şunu düşünün. Benim şu anda elimi zamanda ileri mi yoksa geri mi hareket ettirdiğimi nereden biliyorsunuz ki? Belki de bu videoyu kayda aldım ve geriye oynatıyorum. Ağzımın hareketlerini görmeksizin bunu bilmeniz çok zor olurdu. Bunu ayırt edebilmenizin bir diğer yolu da kendi varlığınız. Siz zamanda şu anda diğer her şeyle birlikte aynı yöne doğru aktığınızı hissediyorsunuz. Bunu nereden biliyorsunuz? Entropiden. Zaman dediğimiz şeyin yönü entropiyle belirleniyor. Masanın kenarından düşen bardaklar hep yere doğru, yani daha düşük enerji seviyesine doğru ilerliyorlar. Hep kırılıyorlar mesela. Yani yüksek entropi yönünde değişiyorlar. Ve bunlar evrenin her yerinde böyle oldukça, yani evrendeki entropi büyük patlamadan beri durmaksızın arttıkça siz de zamanın o entropiyle birlikte ileri doğru aktığını hissediyorsunuz. Eğer entropi artmasaydı zamanın ne yönde aktığını da bilemezdik. Ve gerçekten de bundan katrilyon kere katrilyon kere katrilyon kere katrilyonlarca yıl sonra evren bomboş bir yere dönüşecek ve entropi artık maksimum değerine ulaşacak. O noktada zaman da duracak çünkü maksimum entropide hiçbir şey yapmak mümkün olmayacak. Bunu düşünmek gerçekten çok tuhaf bir his. Bu arada bu konuyla ilgili iki kritik noktayı da atlamayın. İlki, bu tür kısıtlar sadece zaman boyutuyla ilgili değil. Mesela uzay boyutunda da lokalite dediğimiz bir kısıt var. Yani cisimler bazı kuantum durumlar haricinde sadece kendi civarlarındaki o en boy derinlik noktalarını etkileyebiliyorlar. Çok uzakları zamanda dikkate değer miktarda yolculuk yapmaksızın etkileyemiyorlar. İkinci kritik nokta ise şu: zaman hep ileri akıyor evet, ama uzay zaman dediğimiz şey tek bir doku olduğu için ve uzayda yaptığınız şeyler zamanı, zamanda yaptığınız şeyler de uzayı etkilediği için aslında zamandaki hareketinizi de isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Uzayda ne kadar hızlı hareket ederseniz zamanda o kadar yavaş ilerliyorsunuz. Uzayda ne kadar hareketsiz durursanız zaman da sizin için akabildiği kadar hızlı akıyor. İşte bu nedenle uzayda yüksek hızlarda hareket eden astronotlar dünyada görece hareketsiz olan bizlere nazaran daha yavaş yaşlanıyorlar. Ama işte hızın da bir sınırı var. Işık hızı. Işık hızına yaklaştıkça zaman giderek yavaşlıyor Ve tam ışık hızındayken zaman duruyor. Bu nedenle evrenin diğer ucunda doğan bir fotonun bize ulaşması bizim için 13,5 milyar yıl zaman alıyor ama fotonun gözünden onun doğumuyla ölümü aynı anda yaşanıyor. Çünkü zaman onun için hiç akmıyor. Işık hızının ötesine geçebilseydik zaman da geriye akıyor gibi olurdu. Ama bu hem entropi gibi fizik yasalarını hem de nedensellik gibi mantık yasalarını ihlal etmemizi gerektirirdi. Elbette zamana dair öğreneceğimiz daha çok şey var. Ama eldeki tutarlı ve isabetli teorilerimizin çizdiği genel çerçeve şimdilik böyle. Peki sonraki sorumuz Hak'tan Ata'dan geliyor. Kuantum dolanık iki parçacıktan biri bir kara deliğe düşse diğer parçacık üzerinde nasıl bir etki gözlemleriz? Ya da böyle bir gözlem mümkün mü diye soruyor ki bu da gerçekten çok güzel bir soru. Çünkü teoride evet bu mümkün gözüküyor. Yani kuantum parçacıkları kullanarak belki kara deliklerin içinden bilgi çıkarmamız mümkün olabilir. Şimdi bilmeyenler için dolanık parçacıklar genelde aynı kaynakta bir arada doğdukları için spin falan gibi bazı kuantum özellikler bakımından birbirine bağımlı olan atom altı parçacıklar. Bunların çok tuhaf iki özelliği var. Daha doğrusu tabii ki çok fazla sayıda ilginç özelliği var kuantum parçacıklarının ama şimdi iki tanesinden bahsedeceğim. İlk olarak dolanık parçacıklar tüm kuantum sistemler gibi olabilecekleri bütün kuantum durumlarda aynı anda bulunuyorlar. Yani iki parçacıktan soldakinin spini yukarı yönlü, sağdakininki aşağı yönlü olabilir. Ama bunun tam tersi de olabilir. Ve bu parçacıklar bir ölçüm yapılana kadar bu iki duruma da aynı anda sahip oluyorlar. Bu klasik dünyada pek aşina olmadığımız acayip bir özellik. Klasik dünyada cisimler sadece tek bir biçimde bulunabiliyorlar. Dolanık parçacıkların ikinci ilginç özelliği ise bu iki parçacıktan birini mesela burada bırakırsanız, ötekini mesela galaksinin öteki ucuna götürecek olsanız ve buradakinin spinini ölçüp yukarı mı yoksa aşağı mı yönlü olduğunu tespit ederseniz ötekinin spini de anında belirleniyor ve yaptığınız ölçümün tam tersi oluyor. Bunun nasıl olabildiğini henüz bilmiyoruz. Çünkü normalde buradaki parçacığın belirlenen spinine dair bilginin galaksinin öteki ucuna ulaşması ışık hızıyla 105.700 yıl kadar sürerdi. Ama işte dolanık parçacıklar anında birbirleriyle iletişim kurabiliyor gibi gözüküyorlar. Bunun olası açıklamalarını önceki bir videoda anlatmıştım. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Haktan Bey'in sorusuyla ilgili olaraksa bazı fizikçiler Hawking radyasyonu sırasında oluşan ve biri kara deliğin içine düşen, diğeri ise evrene saçılan parçacıkları takip ederek kara deliğin içinden bilgi alabileceğimizi düşünüyorlar. Tabi bu sadece teorik bir yöntem. Şu anda bırakın bunu pratikte nasıl yapacağımızı, en yakındaki kara deliğe nasıl gideceğimizi bile bilmiyoruz. Ama bu olasılığı düşünmek gerçekten heyecan verici. Peki bir sonraki sorumuz 8 yaşındaki Ali Toker'den geliyor.
E eşittir mc kare denklemi nedir diye sormuş Ali ve bu da gerçekten muhteşem bir soru. Hele ki bu yaşta sorulduğu için. Şimdi Albert Einstein tarafından geliştirilen bu denklem kütle ve enerjinin aynı yapının farklı formları olduğunu söylüyor. Bir yerde kütle, yani bu hissettiğimiz madde bütünlüğü, enerjinin çok fazla yoğunlaşmış bir hali gibi.
E is equal mc square, in which energy is equal to mass.
Mesela Hiroşima'da patlayan atom bombasının içinde 64 kilogram uranyum vardı. Bunun 1 kilogramından azı fisyon tepkimesine girdi ve sadece yarım gramı saf enerjiye dönüştü. Bakın yarım gram diyorum. Bu bir kelebeğin kütlesi kadar. Ama o yarım gramcık kütleden açığa çıkan muazzam enerji on binlerce insanı milisaniyeler içinde haritadan silmeye yetti. Kütle enerji denkliği işte bu kadar akıl almaz bir farkındalık. Tabii bunun haricinde bu denklemin ışık hızını evrenin temel bir sabiti olarak kullanması bakımından ve mesela yıldızların veya evrenin nasıl çalıştığını anlamamızı sağlaması gibi diğer açılardan da çok büyük önemi var. O yüzden bu denklemi çok iyi anlamak zorundayız. Bu arada bu soruya cevap girenlerden Ali Alcan, Nisko Arma, Cem Kara ve Adnan Fırat'a özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü küçük bir çocuğa tatmin edici bir cevap verebilmek için harika izahlar yapmışlar. Siz de soru ve cevap platformuna uğrayarak bu şekilde aklınıza takılan soruları sorabilir ve diğerlerinin sorularını cevaplayabilirsiniz. Evet, şimdi Barış Barış soruyor. Protonlar konum belirsizliğine uğramadan hızlandırıcıda nasıl çarpıştırılıyor? Bu gerçekten ilginç bir soru. Çünkü biliyorsunuz evrenin temel yapı taşlarını anlamak için İsviçre'deki CERN laboratuvarlarında yerin altına inşa edilmiş parçacık hızlandırıcılarda protonlar gibi parçacıkları ışık hızına yakın hızlarda birbirine çarpıştırıyoruz. Ama Heisenberg'in belirsizlik ilkesi bir parçacığın konumunu hassas bir şekilde ölçersek hızını, hızını hassas bir şekilde ölçersek konumunu hassas olarak ölçemeyeceğimizi söylüyor. O zaman protonları nasıl kafa kafaya denk getirip de tokuşturabiliyoruz? Aslında bu sorunun cevabı çok zor değil. Çünkü protonların hızını o kadar da hassas bir şekilde bilmek zorunda değiliz. Sadece konumlarını bilsek yeter. Dolayısıyla belirsizlik ilkesi zaten bu deneyleri kısıtlandırmazdı. Ama bundan biraz daha fazlası da var tabii. Mesela çarpışma olayını klasik fizikteki gibi iki bilyenin birbirine çarpması gibi düşünmeyin. Büyük hadron çarpıştırıcısında protonları çarpıştırmak için onları uzay zamanda böyle birebir aynı noktaya getirmek zorunda değiliz. Yüksek enerjili parçacıklar birbirleriyle Heisenberg'in belirsizlik ilkesinin devreye girdiğinden çok yüksek mesafelerde bile çarpışma diyebileceğimiz şekilde etkileşebiliyorlar. Ve son olarak belirsizlik ilkesi cismin ölçüm yapılan uzay boyutunda belirsizliğinin arttığını söylüyor. Bütün yönlerde değil. Çarpıştırıcı içinde protonları radyal yönde, yani tünellerin yarı çapı yönünde kısıtlandırıyoruz ki kabaca tünelin ortasında kalabilsinler. Dolayısıyla sadece o yarı çap yönündeki hızlarının belirsizliği artıyor. Ama çarpışmayı sağlayabilmek için önemli olan hızları tünel boyunca olan hızları. Tünel boyunca olan yönde onları herhangi bir şekilde kısıtlandırmadığımız için de O yöndeki hız belirsizlikleri zaten artmıyor. Peki Mete Keskin sormuş, Zeno paradoksu nedir demiş. Bunu aslında daha önceki bir videoda anlatmıştım ama özetle şöyle düşünün. Mesela bir insan 1 metrelik bir yolu gitmek için yolun yarısına kadar gidiyor değil mi? Geriye 50 santim kalıyor. Yolun yarısını daha kat edince geriye 25 santim kalıyor. Yarısını daha kat edince 12,5 santim kalıyor. Görebileceğiniz gibi böyle böyle hep hedefimize olan yolu yarılıyoruz ama ona asla ulaşamıyoruz. O zaman hareket nasıl mümkün olabiliyor? Bir yerden bir yere biz nasıl gidebiliyoruz? Elealı Zeno'nun hareketle ilgili geliştirdiği paradokslardan işte bir tanesi buydu. Ama bu paradoksla ilgili benim şu anda görebildiğim 3 temel problem var. İlk olarak hareket halindeki cisimleri her seferinde kalan mesafenin yarısını kat etmeyle modellediğinizde kesintili bir model üretmiş oluyorsunuz. Ama hız, yani zaman içinde pozisyonun değişimi süreyen bir olgu. Bir cismin üzerine kuvvet uyguladığınız anda kuvveti uyguladığınız noktadan itibaren atomlar üzerine elektromanyetik bir yük bindirmiş oluyorsunuz. Atomların etrafındaki elektronlar birbirini itiyor ve atom çekirdeğindeki protonlar da birbirini itiyor ve böylece o uyguladığınız kuvvet dalgası ses hızında cisim boyunca yayılıyor. Bu kuvvetin etkisi altında cisim kütlesiyle ters orantılı olarak ivmelenmeye başlıyor. Yani kuvvet uygulandığı anda akan zaman içinde pozisyon değişmeye başlıyor. İşte burada süreyen olan şey bu hız. A noktasından B noktasına doğru hareket eden bir cisim aksi yönde bir kuvvet uygulanmazsa B noktasında da durmuyor ki, basıp geçiyor. Hareket halinde olan bu cismin B noktasına yaklaştığından veya yolun yarısının kaldığından falan haberi yok. Dolayısıyla bence Zeno hareketi tersten ve yanlış bir şekilde modelliyor. İkincisi, Zeno'nun modelinde bile hareketi çözmek aslında mümkün. Çünkü Newton ve Leibniz'in geliştirdiği kalkülüsteki limit kavramı zaten bu tür problemler için var. Mesela 0.999999 diye giden bir sayı birden farklı bir sayı değil ki. Bu sağduyumuza tamamen aykırı. Bu iki sayı sanki farklı sayılarmış gibi geliyor. Ama işin aslı bu. Dolayısıyla bir noktaya sonsuza dek yaklaşmak ama o noktaya ulaşmamak diye bir şey yok. Üçüncüsü de Zeno paradoksunun anlamlı olabilmesi için uzay zaman dokusunun sonsuza kadar bölünebildiğini varsaymamız gerekiyor. Ama uzay zaman dokusu sürekli bir doku olmayabilir. Bir pikseli bulunuyor olabilir. Eğer Planck mesafesi gibi aşırı ufak ve görelilik teorisinin bozulmaya başladığı mesafeler gerçekten evrenin piksel sınırıysa, o zaman Zeno'nun hayal ettiği gibi iki nokta arasında her zaman bir nokta bulunmak zorunda değil ve bu durumda paradoks da tamamen hatalı demektir. Peki devam edelim. Kerem Eser sormuş.
Isı mı ışık kaynağıdır yoksa ışık mı ısı kaynağıdır? Bu birazcık yanıltıcı bir soru. Maddenin bulunabileceği en soğuk durum olan mutlak sıfırdan, yani eksi 273 santigrat dereceden sıcak olan her maddenin atomları durmaksızın hareket halinde ve bu hareketin kinetik enerjisinin ortalamasına sıcaklık diyoruz. Mesela eksi 15 derece veya 150 derece falan diye ölçtüğümüz şey, yani sıcaklık kavramı, işte bir maddenin atomlarının ortalama kinetik enerjisi demek. Bu atomlar, özellikle de onların içindeki yüklü parçacıklar madde içinde durmaksızın hareket ederken aynı zamanda etrafa elektromanyetik dalgalar saçıyorlar. İşte bu atom hareketinden kaynaklı elektromanyetik ışımaya termal radyasyon diyoruz. Isı dediğimiz şey bu tür radyasyon sırasında maddeyi terk edip bir başka yöne doğru hareket eden enerji. Bu saçılan dalganın frekansı elektromanyetik spektrumdaki yerini belirliyor. Mesela ışık dediğimiz şey 430 ila 790 terahertz arasında frekansa sahip elektromanyetik dalgalara verdiğimiz isim. Ki bu dalgaları gözümüzle görebiliyoruz da. Ama mesela ısıyla en çok ilişkilendirilen dalga boyları 300 GHz ile 430 terahertz arası olan, yani gözle görebildiğimiz kırmızının ötesinde kalan ve bu nedenle de kızıl ötesi dediğimiz dalgalar. Genelde bir şeyi ateş üzerinde veya fırında falan pişirirken bu kızıl ötesi dalga boylarında saçılan termal radyasyondan faydalanıyoruz. Ama mesela bir şeyi mikrodalga fırında pişirirken mikrodalga dediğimiz 300.000 kHz ila 300 GHz arasında daha düşük frekanslı termal radyasyon dalgalarını kullanıyoruz. Yani elektromanyetik dalgalardan ve taşıdıkları enerjiden söz ettiğimizde ısıyı, yani taşınan enerjinin bir kısmını ve ışığı, yani taşınan frekansların bir kısmını birbirinden ayrı tutamıyoruz. Peki son sorumuz da Salın'dan geliyor. Bir kara deliğin uzak bir galaksiden gelen ışığı bükmesi sonucu galaksiden iki tane varmış gibi gözükmesine neden olan doğa olayı nedir diye sormuş. Bu da çok güzel bir soru. Buna kütle çekim lensleme etkisi diyoruz. Büyük kütleli cisimler etraflarındaki uzay zaman dokusunu o kadar çok büküyorlar ki o cismin bize göre arkasında kalan ve dolayısıyla aslen ondan çıkıp da bize asla ulaşamayacak olan fotonlar bükülen uzay zaman dokusu nedeniyle yön değiştirerek dünyamızdaki teleskoplarımıza düşebiliyor. İşte kütleçekim lensleme etkisi dediğimiz şey bu. Bazen o büyük kütleli gök cisimlerinin farklı taraflarından bükülen ışık teleskobun lensinin hafifçe farklı noktalarına düşebiliyor ve bu nedenle sanki aynı gök cisminden birkaç tane varmış gibi gözüküyor. Mesela şu fotoğrafta sağ tarafta Max J0416.12403 galaksi kümesi arkasında kalan ve bir diğer galaksiden gelen ışık kümenin iki tarafından birden lenslenip teleskobun farklı yerlerine düşerek çift galaksi varmış gibi bir görüntü oluşturuyor. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umuyorum bu zor sorulara bir nebze olsun cevap verebilmişimdir. Eğer bu seri hoşunuza gidiyorsa ve daha fazlasının faydalı olacağını düşünüyorsanız Hem yorumlara yazmayı hem de soru ve cevap platformumuza uğrayarak sorular sormayı unutmayın. Platformun linkini aşağıya bırakacağım. Ayrıca çalışmalarımızı desteklemeye değer buluyorsanız Patreon, Kreosus veya YouTube üzerinden destekçilerimiz arasına katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.